Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, insan ihtiyarlasa bile onun iki duygusu hep genç kalır. Biri çok kazanma hırsı, öteki çok yaşama arzusu buyurmuş. Esasen bu duygular ebedi yurdumuz olan ahiret hayatını ve o hayattaki ebedi gençliği kazanmak için verilmiş. Ancak insan hata ile fani ve geçici olan bu misafirhaneye yönlendirerek fani mallara ve geçici gençliğe sarf ederse hem hata eder hem de hatasının cezasını bu dünyada da ahirette de bizzat kendisi görür. Bu açıdan her duygumuzu ne için verilmişse o istikamette kullanmamız gerekir ki huzur ve mutluluk bulalım. Gözünü görmek için kullanmak yerine çorbanın tuzuna bakmada kullanan bir kimsenin gözüne zulmettiği için kendisinin ne kadar zarar göreceğini herkes bilir. Aynen bunun gibi çok kazanma hırsını ve çok yaşama arzusunu ebedi hayat yerine fani olan bu dünya için kullanan kimse de bu duygulara zulmedeceği için zararını da yine kendisi çekecektir. Ne yazık ki dünyanın şu hali bunun açık bir göstergesidir. Kim ne ederse sadece kendine ediyor demek.